Sivil trafik ekipleri okul servislerini denetledi. Bir okul servisini durdurdular. Şoförü indirdiler. Tabii ki denetim bu. Bu arada görüntü alan meslektaşlarıma o şoför kılıklı kişi hakaretler yağdırdı. Hem de polislerin ve servisteki küçücük çocukların gözleri önünde.
Öküzsünüz, terbiyesizsiniz. Hangi kanalsınız? Baksana hepsi soytarı gibi almışlar kamerayı eline.
Hakaret olduğu gazetecilerin üstüne yağdı. Kendisini görüntülemek isteyen habercilere ettiği hakaretler bitmek bilmedi. Üstelik bunların hepsi gelişim çağındaki öğrencilerin gözü önünde yaşandı.
Öğrenciler bile sizin çocuklarınız sayılır. Onlar bile yüzlerini saklıyorlar. Ahlaksız herifler. Lan dingil misin sen öküz? Senin kadar çocuklarım var benim.
Sivil trafik ekipleri Ataşehir'de okul servislerine yönelik denetimdeydi bugün. Bu minibüste denetim için durduruldu. Eliyle yüzünü kapatan servis şoförü gazetecilere beni çekemezsiniz deyip hakarete başladı.
Niye terbiyesizlik yapıyorsun? Hayır, olay çıkartacağım, çekemez. Benim vatandaşlık haklarım var.
Vatandaşlık haklarım var benim diye bağıran servis şoförünün hakaretlerinin sonu gelmek bilmedi.
Öküzsünüz, terbiyesizsiniz. Hangi kanalsınız? Baksana hepsi soytarı gibi almışlar kamerayı eline. Lan dingil misin sen öküz? Senin kadar çocuklarım var benim.
Öfke kontrolünü kaybeden şoför taşıdığı öğrencileri de korkuttu. Minibüsün ön koltuğunda oturan öğrenci titreyen elleriyle yüzünü gizlemeye çalıştı.
Öğrenciler bile sizin çocuklarınız sayılır. Onlar bile yüzlerini saklıyorlar. Ahlaksız herifler. Okul öğrencileri var. Benim videoyu alamazsın sen. Çekemez beni. Benim insan haklarım var. Davacı olmazsanız her türlü yemin ediyorum. Bak her türlü küfür ediyorum. Davacı olmayanın
Belgelerinde eksiklik tespit edilen şoföre cezai işlem uygulandı.
öküzsünüz, terbiyesizsiniz. Hangi kanalsınız?
Aynen iade ediyoruz. Bizim görevimiz zaten işte sizin gibileri ekrana getirip teşhir etmek. Siz görevini doğru dürüst yaparsanız biz de size haber yapmayız. Bu kadar net. Ayrıca biz buradayız. Yerimiz yurdumuz belli. Buyurun gelin bir çayımızı içersiniz. Bu arada Ayşe Hanım yazmış. Bu kadar böyle dünyası çıkmış bir çivisi çıkmış dünyada bu haberleri yaparken gerçekten siniriniz bozulmuyor mu? Bizim sinirimiz bozuluyor diye. Ama bizim görevimiz de bu, sizlere haberdar etmek.